Hepinize merhaba arkadaşlar. Marifetli Ellerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tırtıl kurabiye yapıyoruz. Şimdi yapımına geçelim. Yoğurma kabımıza 125 gram margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta ve 2 çay bardağı toz şeker ekleyip karıştırıyoruz. Kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyip tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Ben 4 su bardağı un kullandım. Siz kontrollü bir şekilde ekleyerek yumuşak bir hamur elde edin. Bu aparatı her yerden temin edebilirsiniz. Hamurumuzu alıp tırtıl kurabiye şeklini verelim. Ben bir tepsi tırtıl kurabiye şeklini verdim. Kalan hamurlardan ise başka şekiller elde ettim.
Bunlar da diğer kurabiyelerimiz. Kurabiyelerimizi 150-160 derece fırında 15-20 dakika arası üzeri pembeleşene kadar pişiriyoruz. İşte muhteşem kurabiyelerimiz hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videomuza destek vermek için beğenip yorum yapabilirsiniz. Videoların devamını bekliyorsanız kanala abone olup zil tuşunu aktif ederseniz seviniriz. Hoşça kalın.